Oğlum bizim bozduğumuz büyü falan değilmiş lan.
Abi bu hep niye bizim başımıza geliyor ya? Bak bir önceki videoda da böyle oyuna geldik. Farkındasın değil mi?
Yaklaş yaklaş. Arkadaşlar bizim evde bozduğumuz şey büyü falan değilmiş. Biz sanıyorduk ki büyü. Anladın mı? Bildiğin bizi kandırdılar. Bize bu adam ne yaptıysa bu adam çok güzel tezgah kurdu.
Abi kapıyı nasıl açacağız?
Bizi burada çok güzel oynattı. Bu adam bizi burada çok güzel şey yaptı. Kapı da açılmıyor. Kapıyı açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Görüyorsun. Yok açılmıyor. Kaldık mı Muhammed? Muhammed arkana bak Muhammed. Aa! Lan Muhammed iyi misin?
Abi al şu kamerayı elimden.
Allah! Lan gel gel. Şerefsiz, şerefsiz. Vurduğu oduna bak ya. Kalk lan kalk kalk.
Abi çok kötü vurdu.
Dur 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 oğlum dur. Gel gel gel. Bir şeyin var mı?
Abi çok kötü vurdu.
Tut şunu. Şunu al. Şunu al. Bir dakika aç şunu. Şarjörü tut. Şarjörü tut. Şerefsiz kaçtı. Bekle şunun ağzından alayım. Oo. Muhammed şunu tut. Kamerayı da tutamayayım bekle.
Abi yine gelecek bak ben.
İyi misin oğlum? Bir şeyin var mı?
Gitti mi bu adam? Abi çok pis vurdu.
Şurana vurdu gördüm ya. Bekle.
Abi çok pis vurdu. Şuna bak abi.
Bekle aç orayı. Şarjörü gösterme. Üf, oğlum ne olmuş lan orana senin? Gel gel çıkalım buradan çabuk.
Bak bir daha görürsem bu adam var ya.
Gel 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 çıkalım buradan çıkalım yürü yürü. Yürü. Şunu da al Muhammed beline koy şunu da. Ben sıktım arkasından vallahi.
Abi ayak mı yaptı bu adam size full ya?
Demek ki öyle yapmış ben anlayamadım. Işığı tutsana. Bir şey yok değil mi lan? Oğlum çok sert geldi lan çok sert vurdu.
Abi çok pis vurdu ya.
Odun kırıldı lan belinde. Gel gel. Şerefsiz.
Göremedim de abi nasıl geldi bu adam arkamıza kadar ya?
Şerefsiz adam. Adam komple bize oyun oynamış lan. Şerefsiz.